Karşınızda duran Toyota'nın geliştirdiği hibrit teknolojisi.
Daha fazlası için sizleri Toyota Plaza Kocaeli Kaya'ya bekliyoruz. Kocaeli Kaya nokta com nokta tr.
Şöyle analiz yaptım. Bugün bir M H P Kocaeli İl Başkanı o kadar darbelere maruz kalmış ki on iki Kasım, dört Kasım iki bin on iki itibarıyla Koray Bey Devlet Bahçeli aday kon-, olduğu kongrede Devlet Bahçeli diyerek o gün itibarıyla bugüne kadar yaşadığı süreç öyle bir zor olmuş ki, yani kasırga, fırtına, rüzgar, tolu, kar, yağmur, her türlü darbeye maruz kalmış bir il başkanı, her türlü operasyona maruz kalmış bir il başkanı, paralel operasyonu yemiş bir il başkanı, paralelciler tarafından dinlenmiş bir il başkanı, genel merkezle arasında sıkıntılar yaşattırılmış bir il başkanı profiline bakın. Ama hepsini bunların elinin tersiyle bir kenara itmiş, benim asli görevim bu diyerek dedikodulara bakmadan sadece Milliyetçi Hareket Partisi'ni basın ve medya önünde başarılı bir performans sergilemek adına yerel yönetimler sürecini başarıyla tamamlamış. Cumhurbaşkanlığı sürecini başarıyla tamamlamış bir il başkanı profili. Şimdi bu kadar darbeyi yaşamış bir il başkanı, bu kadar badireyi atlatmış bir il başkanı, Kocaeli basısı, basınının tamamına yakınının karşısında olduğu bir il başkanı tekrar delegasyonun tabanının sandığından çıkması şu mesajı veriyor. O bu kadar darbeleri gördükten sonra üç tane adayın salonla ilgili eleştirileri, yalnızdı, güvensizdi gibi eleştirileri inanın bana çok ufak kaldı. Ben adaylarıma da teşekkür ediyorum. Daha çok sert eleştiriler bekleniyordu ama tüm adaylar da sürecin çok hassas olduğunu bildikleri için aslında benim de çok söyleyecek şeyim vardı. Ben de hiçbir şey söylemedim. Adayların da söyleyecek çok bir şey vardı. Onlar da hiçbir şey söylemediler. Ve bu süreci seviyeli bir şekilde, partimize yakışır bir şekilde atlattık. Bugün Kocaeli'yi dizayn eden partinin ileri gelenlerinin yirmi beş yirmi yirmi beş yıldır partiyi dizayn etmiş insanların karşısında durmak kolay değildir. Ülkücü Hareket benim bu dik duruşumu tasvip etmiştir. Bugün Milliyetçi Hareket Partisi'nin son on beş yılını dizayn eden insanlara karşı bir siyasi mücadele verdi Aydın Ünlü ve ekibi. Bugün hep abilerle yönetilmiş bir Milliyetçi Hareket Partisi ilk defa sadece genel merkezle, direkt genel başkanla diyalog kurulan bir yönetim şekli. Arada kimsenin olmadığı, kendi kararlarını eksik ya da yanlış alıp uygulayan bir teşkilat yapısı ve teşkilatı öne çıkarmak için elinden gelen mücadeleyi veren. Bugün Kocaeli kamuoyunda yalnız kaldı görüntüsü verdirip psikolojik olarak istifa sürecine sürüklemek adına yapılan operasyonları bildiğimiz için bugün M H P İl Başkanı görevinin başındayken diğer arkadaşlarımızın kahve köşelerinde M H P İl Başkanlığı listesi yapıldığını da bilerek Kocaeli'de siyaset yapmak çok zordur. Hem bunları bileceksin, hem görevden alınacağım dedikodusuyla sokakta siyaset yapacaksın. Sabah gitti, akşam geldi diye arkadaşların arasında bunlar konuşulacak ama sen moralini hiç bozmadan dimdik bir şekilde parti programını uygulamaya devam edeceksin.